Merhabalar, Isubü TV canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Zehra Kocaer. Şimdiki konuğumuz Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanı Ali Ekrem Akdağ hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz hocam, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii ben başlamadan önce nazik davetinizden ötürü size ve ekibinize teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca eğitim öğretim hayatınızda da başarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Kendimi kısaca tanıtayım. Ben doktor öğretim üyesi Ali Ekrem Akdağ. Doktora eğitimimi 2016 yılında makine mühendisliği alanında tamamladım. Optisyenlik sektöründe de yaklaşık 30 yıllık bir tecrübeye sahibim. Öğrencilerime bilgi ve tecrübelerimi de 2008 yılından bu yana aktarmaktayım. Aynı zamanda 2017 yılından beri de Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Optisyenlik Programı'nda da bölüm başkanlığı görevimi sürdürmekteyim.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle ilk soru olarak bölümümüzden biraz bahsedelim. Bölümümüzü tanıtalım hocam.
Evet, bölümümüz 2015 yılında Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde kuruldu. Optisyenlik programı Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümünün altında kurulmuş olan bir bölümdür. Optisyenlik programı kadrosunda genç, dinamik ve alanında uzman 3 öğretim üyesi hocamız bulunmaktadır. Hocalarımızın iki tanesi doktor öğretim görevlisi, bir tanesi de doktorasını bitirmiş öğretim görevlisi doktordan oluşmaktadır.
Hı hı.
Programımızın kontenjanı 60 kişidir.
Hı hı.
Bu sayı yatay geçiş ve ek birlerle 65'e kadar çıkabilmektedir. Bölümümüze 4 yıllık <clears throat> bir fakülte bitirmiş, bölüm program bitirmiş arkadaşlarımız oldukça rağbet göstermektedir.
Evet.
Bu kişiler yaklaşık olarak sınıfın 3'te 1'lik kesimini oluşturuyorlar. Yani hem fakülte bitiriyor, fakülteyi bitirdikten sonra da gelip optisyenlik bölümünü okumak istiyorlar.
Şöyle ben optisyenlik programı derslerini kendi arasında gruplayacak olursam, optisyenlik programında sayısal derslerimiz mevcut, sözel derslerimiz mevcut, teknik ve uygulamalı kısmımız var ve sağlık kısmından oluşmaktadır.
Evet.
Kadro bünyesindeki hocalarım bu saydığım ilk üç kısımdaki dersleri idare etmektedirler. Sayısal bölüm, sözel bölüm ve teknik uygulamalı bölümleri biz veriyoruz. Sağlık kısmından oluşan derslerimiz ise alanında uzman doktor, hekim arkadaşlarım, hekim hocalarım derslerini veriyorlar.
Hocam ben devam edeyim, biraz da soru sorayım o zaman size.
Tabii ki buyurun.
Hocam bölümümüz kaç yıllık?
Bölümümüz 2015 yılında kuruldu. 5 yıllık bir geçmişi var.
Evet.
5 yıldır bu programda eğitim vermekteyiz.
Peki hocam 2 yıllık, 4 yıllık, 2 yıllık bir bölüm galiba programımız optisyenlik.
Optisyenlik programının eğitim süresi 2 yıldır.
Hı hı.
2019 yılı itibariyle 3+1 eğitim modeline geçildi.
Hı hı.
Öğrenciler 3 dönem okulda eğitim görüyorlar. Hem teorik hem uygulamalarında eğitim gördükten sonra bir dönemde iş yerlerinde uygulama eğitimine çıkıyorlar.
Hı hı.
Hem okulda öğrendikleri uygulamayı hem teoriyi iş yerlerine giderek bir fiil öğrenmelerini daha güçlendiriyorlar. Bu sayede mezun olduktan sonra da kendi müesseselerini açmaya hazır hale geliyorlar.
Evet. Evet hocam. Peki hocam DGS geçişleri nasıl oluyor bu bölümün?
DGS geçişleri şu şekilde oluyor. Optisyenlik bölümünü bitiren arkadaşlar DGS ile fizik bölümlerine geçebiliyorlar, fizik mühendisliklerine geçebiliyorlar, optik ve akustik mühendislik bölümlerine geçebiliyorlar. Ama bölümümüzde şöyle bir durum da var.
Hı hı.
Genellikle fizik alanında yüksek lisans yapan, doktora yapan öğrenciler de optisyenlik bölümünü tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bu bölümü de bitirip CV'lerini ekliyorlar.
Ekliyorlar.
İsterlerse de kendi iş yerlerini açabiliyorlar.
Peki hocam mezunlarınızın sektördeki durumları nedir? Yani böyle ne kadarı kendi branşında çalışmaya devam ediyor?
Bunu da şöyle örnek vereyim. Mezun arkadaşlarımızın hemen hemen tamamı ya kendi iş yerlerini açıyorlar ya da sorumlu mesul müdür olarak optik mağazalarında çalışıyorlar.
Hı hı.
Hani ara sıra bize optisyen talebinde bulunuyorlar. Fakat öğrencilerimiz genellikle önceden işlerini bulmuş oluyorlar.
Evet.
Hatta bazı öğrencilerimiz bu programı bitirmeden bile optisyenlik mağazalarını açıp bir mesul müdürü çalışmak suretiyle işletmeye başlıyorlar. Bir kesim öğrencilerimiz de bitirir bitirmez kendi müesseselerini açıyorlar ve istihdam da sağlıyorlar.
Hı hı. Anladım hocam. Peki öğrencilerinizin buradan mezun olduktan sonra iş olanakları nedir?
Evet, iş olanakları az önce de söyledim.
Mezun olduktan sonra optisyen ünvanını alıyor öğrencilerimiz. Bu optisyen ünvanıyla kendi müesseselerini açıp işletebiliyorlar. Durumu olanlar kendi müessesesini açıyor, olmayanlar da sorumlu müessese müdürü olarak optik mağazalarında görev alıyorlar. Şunu da izah edeyim. Bu program 1992 yılında üniversitelere konulmaya başlandı. Üniversiteden mezun olan arkadaşlarımız, bu programdan mezun olan arkadaşlarımız 2004 yılına kadar diplomalarıyla çalışamadılar. Yani ruhsatname verilemedi. Ama 2004 yılında yayınlanan Optisyenlik Kanunu ile birlikte artık bu programdan mezun olanlar optisyenlik görevini yerine getirebiliyorlar.
Evet.
Yani kendi firmalarını mezun olduktan sonra kurabiliyorlar.
Kurabiliyor. Hocam bizim okulumuzun teknik imkanları optisyenlik anlamında nasıl?
Teknik imkan olarak optisyenlik programının bir laboratuvarı var. Laboratuvarımız gayet geniş ve her türlü imkana sahip. Manuel fokometreler, manuel el taşları, yarı otomatik makineler, full otomatik makineler hepsi bölüm programımızda mevcut.
Hı hı.
Öğrenciler burada öncelikli olarak manuel gözlük yapmasını öğreniyorlar. Bu gözlükleri nasıl montajlayacakları, hangi kurala göre montajlayacaklarını, kişiye hangi gözlüğün daha uygun olabileceklerini seçmesini öğreniyorlar ve her nevi optik camının da camı çerçeve takmasını öğreniyorlar.
Hı hı.
Daha sonra da iş yeri eğitim uygulamasında da bu öğrendiklerini pekiştirip mezun oluyorlar.
Anladım hocam. Peki derslerimiz olarak yani hangi dersleri görüyorlar?
Dersler olarak az önce söylediğim gibi sayısal kısım, sözel kısım, teknik kısım ve sağlık kısmından oluşuyor.
Evet.
3+1 modelinde de biz bu dersleri biraz güncelledik. Ben programımızdaki mevcut dersleri size söyleyeyim. Birinci sınıf güz dönemi derslerinde hem teorik hem sağlık dersleri mevcut.
Hı hı.
Genel matematik dersi veriyoruz.
Evet.
Çünkü optisyenlik bölümünde bazı işlemler sayısal oluyor. Hani pratikte kazanmaları için öğrencilerin temel bir matematik dersi alması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden matematik dersini birinci sınıf güz döneminde veriyoruz. Daha sonra optisyenliğin temelleri isminde bir dersimiz var. Bu dersimiz optisyenliğin temeli, teorisi bu dönem bu dersle birlikte veriliyor.
Hı hı.
Daha sonra fizik, optik aletler, optik malzemeler, ilk yardım, göz insan anatomisi, fizyolojisi, optisyenlik paket program uygulamaları gibi dersleri var.
Evet.
Birinci dönem geldiklerinde bu dersleri alıyorlar. Hem teorik hem sağlık dersleri bu dönem veriliyor. Bahar dönemine geçtiğimizde bu sefer optisyenliğin temelleri dersi yerine optisyenlik teknikleri dersleri var. Bu ders tamamen uygulamaya yönelik. Bir dönem önceki öğrendiği teorik bilgileri burada uygulama fırsatı buluyor. Daha sonrasında göz hastalıkları dersi var. Uzman hekim arkadaşlarım bu dersleri veriyor. Görme optiği derslerimiz, fiziksel modern optik derslerimiz ve halk sağlığı derslerimiz var. Üçüncü dönem olarak da bitirme projesi optisyenlik uygulamaları dersi var. Optisyenlik uygulamaları dersinde bu sefer bir önceki dönem görmüş oldukları uygulamaların bir tık daha üstünü görüyorlar. Yani özel camların montajını öğreniyorlar. Presbiyopiye uygun gözlük reçetesini hazırlamayı, hastaya uygulamayı, tüm ölçülerini teknik detaylarıyla birlikte alarak gözlük camını çerçeveye takmasını öğreniyorlar. Daha sonra kontak lensler dersimiz var, göz muayenesi dersimiz var. Gözlük camı ve çerçevesi üretim teknolojileri derslerimiz var. Ayrıca seçimlik ders olarak da derslerimiz mevcut. Marka stratejileri, ince film kaplama teknikleri gibi derslerimiz var. Bu ince film kaplama teknikleri dersimiz de bana göre çok önem arz ediyor. Çünkü antirefle kaplamalı gözlüklerin kullanımı günümüzde yaygın. Yani artık olmazsa olmazlardan bir tanesi. Her gözlük kullanıcının antirefle kaplamalı bir gözlük kullanması son derece bize göre önemli. Çünkü bilgisayar, araba farı, kar, floresan gibi ışınları süzdüğü için, yansıttığı için daha kaliteli bir görüş elde ediyorlar. Bu dersimizde de bunların daha teknik detayları öğrencilerimize veriliyor.
Anladım hocam. Peki hocam, burayı tercih edecek öğrenciler neden tercih etsin?
Burayı tercih eden öğrencilerimiz öncelikle bu mesleği yapmak istiyorsa tercih etsinler.
Evet.
Yani severek, isteyerek, bilinçli olarak gelsinler ki şöyle öğrenci portföyümüze baktığımız zaman da öğrencilerimin çoğu bu bölümü bilinçli olarak tercih edip geliyorlar.
Evet.
Ve kadro bünyemizdeki hocalarla birlikte biz de elimizden geleni yapmaya özen gösteriyoruz.
Evet hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Son olarak bölümümüzdeki okuyan öğrencilerime başarılarının devamını diliyorum. Ve bu işin sağlık boyutunun önemli olduğunu söylüyorum. Önceliğimiz her zaman sağlık prensibiyle yola çıkıyoruz. Doktorun yazmış olduğu refraksiyon kusurlarına göre işte miyopi, hipermetropi, astigmatizma, presbiyopi gibi Reçetelere uygun cam seçimi ve çerçeve seçimine oldukça önem veriyoruz ve bunların nasıl montajlanacağını çok detaylı, teferruatlı şekilde derslerimizde de öğretiyoruz. Hani şunu söyleyebilirim, sağlık sektörü gibi düşünelim <laughs> ve elimizden geldiği kadar profesyonel gözlükler yapmaya gayret etsin diyelim öğrencilerimiz.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tıbbi Hizmetler Bölümü ile ilgili bilgileri Ali Ekrem Akdağ hocamızdan aldık. Hocam tekrar çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarınki yeni bölümlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.